Herkese selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Ben Almanya'dan Erhan. Bugünkü konumuz Bremen'de B M W'nin şube müdürü olan Tolga Toker ile beraberiz. Tolga Toker benim yaklaşık üç yıldır e, tanıdığım bir arkadaşım. Aynı zamanda onunla beraber sürekli videolar çekiyoruz, araba videoları çekiyoruz. Onun dışında özel hayatımızda da görüştüğümüz bir arkadaşımız, kardeşimiz. Ee, onun hayat hikayesi bize çok ilginç geldiği için videosunu çekmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedik daha doğrusu. Lafı daha fazla uzatmadan Tolga hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Asıl siz hoş geldiniz galerimize.
Biz de hoş bulduk aynı şekilde.
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
İnşallah siz de iyisinizdir.
Bizdeyiz. Bugün de hava çok güzel. Böyle e, tam şey oldu.
Aynen.
E, video çekmelik bir hava var. Tolga e, aslında bugün zamanı yoktu ama araya sıkıştırdı bizi.
Kesinlikle.
Sağ olsun. Dedik hava da güzel. Havanın vermiş olduğu yetkiye dayanarak hemen seninle bir hikaye, esnaf hikayesi videosunun ikinci bölümünü yapalım dedik. Tolga kendinden bahsetsene. Nerelisin? Kaç yılında doğdun? E, Almanya'ya kaç yılında geldiniz?
Ben Tolga Toker, seksen üç doğumluyum. Herford doğumluyum, yani Almanya doğumluyum. Aslen memleketim Kırşehir. yirmi seneden beri bu sektördeyim. B M W'de her zaman oldum. Yani hiç marka değiştirmeden yolumuza yirmi seneden beri B M W'de devam ettik. Ve bu şekilde Bremen Nord'da devam ediyor.
seksen üç, e, yirmi yıldır bu işi yapıyorsun. Yani yirmi yaşında başladın.
Aynen. Kesinlikle aynen.
Ausbildung mesleğini orada mı yapmıştın?
Stajı burada yaptım ben.
Hı hı.
Ee, ve ondan sonra işte yirmi seneden beri aynı meslekte.
Ama siz Bremen dışında bir yerde yaşıyordun.
Aynen, ben Herford doğumluyum. Herford Bielefeld'e yakın. Ee, e, Bielefeld, Osnabrück, yani o taraflardan geliyorum ben doğuma büyüme.
Yanındaki şehirler ne? Bilmeyenler için daha böyle tanınmış şehir.
Sonra işte meslek için, daha doğrusu e, buradan teklif aldığım için Herford'dan kalkıp Bremen'e taşındım iki bin on üç yılında. Ondan beri e, B M W'deyim. Aslında ben stajyerliğimi I T System Kaufmann olarak yaptım. Aslında e, bilgisayar yönünde ben e, staj gördüm. Ve üç sene sonra staj gördüğüm zaman, e, üç sene sonra yarım sene bunun pazarlamasını yaptım. Baktım e, bu hard und software e, tek benim işim değil. E, B M W'ye müracaat ettim, iş müracaatı. Sonra beni e, davet ettiler, işte gördüler, tanıdılar. Ondan beri e, B M W'de çalışıyorum.
Peki ailen ne zaman geldi buraya, Almanya'ya? Göç ettiler.
Aslında benim dedem geldi.
Ha, deden geldi, okey.
altmışlı yıllarda geldi. Yani biliyorsunuz ilk gelenlerden.
İlk gelenlerden.
Önce İtalyanlar Almanya'ya geldi. Daha sonra Türkler. Ve benim dedem ilk Türklerden, yani buraya gelen Türklerden ve normal bir şirkette çalıştı.
Aynı şehre mi geldiler? Burada, buraya, Bremen'e geldiğin şehre mi geldi?
Yok, Herford'a geldi. Herford'a, yani benim geldiğim e, e, şehire geldi. Sonra işte e, babam hatta burada okula gitti. Benim babam burada okula gitti. Ben üçüncü kuşağım.
Benim e, oğlum ve kızım, onlar dördüncü kuşak olmuş oluyor. Yani bayağı bir Almanya'da geçmişimiz var.
Baban ne iş yapıyor?
Babam petroller e, kralı demiş <laughs> diyecektim.
Tankstelle mi?
Tanksterisi var, evet.
Hala var mı?
E, yok, e, artık emekli oldu. Ama kırk sene, yani kırk sene petrol işletti. Hem e, araba yıkama, iç dış yıkama, hem petrol.
Bir tane mi vardı Tankstelle?
Bir tane, evet, Herford'da.
Bir tane. Sizin bu araba sektörü oradan geliyor o zaman. İlla
Aynen, kesinlikle. Yani ben de aslında o sektöre girmiş oldum. E, hatta şöyle bir güzel bir hikayem var. Ben Herford'da araba satarken benzini de babam satıyordu benim müşterilere. <laughs> Yani benden araba alıp oradan e, Tankstelle'de depoyu dolduruyorlardı.
<laughs> indirim yapıyor muydunuz?
Kesinlikle indirim yapıyorduk ve e, ondan sonra da arabalarını yıkıyorduk hatta.
<laughs>
Orada bizim büyük bir e, yıkama istasyonumuz vardı. E, bu şekilde yani aile aile olarak e, bayağı bir araba sektöründeyiz.
Annen çalışıyor muydu?
Annem de babamın yanında çalışıyordu. E, hem ev hanımlığı hem bizi büyüttü. E, bu arada iki kardeşiz biz.
Onu soracaktım.
Kız kardeşim var. O da doksan doğumlu. E, ve dediğim gibi e, annem de işte babamın yanında hem çalıştı hem de ev hanımlığı yaptı.
Peki Tolga, sen nasıl bir evde doğdun? Gözünü nasıl bir mahallede açtın? Yani mutlu bir ailede mi büyüdün? Mahalle olarak da aynı şekilde soruyu algılayabiliriz.
Yani şöyle söyleyeyim, annem babam hiç hani yokluğumuzu bize, e, kız kardeşime ve bana hissettirmedi. E, güzel bir ortamda hani e, iyi bir ailenin çocuğu olarak yani şeyimiz de iyiydi, yani konumumuz da iyiydi. Tabii her zaman annemin babamın e, e, durumları iyi değildi. Hatta annem bana anlatır. E, bana çocuk bezi bile alam- alamıyorlarmış. E, normal e, hani bir, bir bez takıp onu yıkayıp, yıkayıp tekrar bağlıyormuş. Yani pempas bile alamıyorlarmıştı zamanında. Ondan sonra tabii kendi işle, işleri, iş yerleri oldu. E, ondan sonra tabii ki durumları, vakitleri iyi olmaya başladı. E, bu şekilde ama bize bunu his, iyi, hiç hissettirmediler. Yani hiç böyle e, yokluğu hissetmedim. Öyle söyleyeyim.
Peki çocukluğuna dair e, unutamadığın bir anı var mı? Mesela bir araba yolculuğu olabilir, işte ailenle beraber geçirdiğin bir an olabilir.
Evet.
Hani geçmişe baktığın zaman çocukluğun desem ilk aklına ne gelir?
Ya eskiden babamın bir Mercedes'i vardı. Aslında buraya uymuyor tabii. <laughs> Ama e, eski bir Mercedes'te Türkiye'ye e, gitmiştik. O zaman daha kız kardeşim doğmamıştı. Annem, babam ve ben ve arkaya güzel bir yatak gibi arka koltuğa e, bana yatak yapmışlardı. Onu iyi hatırlıyorum ama e, yaşım orada üç dört yani e, fazla yokum. Ondan işte Türkiye yolculuk yaptık. Bayağı güzel bir hikayesi var. Hala onu unutamıyorum. E, hala resimleri var. Oradan hatırlıyorum zaten. E, bunu
Hangi şarkı e, şarkıları çaldı orada mesela yolculuk boyunca?
yani ben eskiden beri e, arabesk çok dinliyorum. Yani İbrahim Tatlıses olsun, Or- Orhan Gencebay olsun. E, evet, babadan kalma ve e, o sene galiba e, İbrahim Tatlıses'in bir e, kaseti çıkmıştı.
Babadan mı kaldı onlar? <laughs>
Mega Aşk diye. Öyle bir kaseti vardı. Orada hatta güzel bir şarkısı var, Yalan diye. Onu din- dinlemiştim. Onu hatırlıyorum.
doksan olması lazım ya doksan bir.
Evet, doksanlarda evet olabilir.
O, o şey aynen hatırlıyorum.
O zaman yaşım herhalde hatta üçten fazla o zaman. beş, altı, yedi gibi olabilir.
yedi, yedi, altı, yedi.
Evet, evet.
Ben de aynı yaştayım senin gibi.
Aynen.
Peki bu çocukluğunda unutamadığın bir şey var mı mesela? Şimdi sen yabancısın diye sana farklı davrandıklarını hissettiğin bir an oldu mu?
Olmadı çünkü e,
Çünkü çoğu insan burada yaş- doğup doğup büyüyen insanlar e, genelde okullarda, e, okulda daha doğrusu gittiği zaman e, sıkıntı yaşamış, yabancı olduğundan mütevellit.
evet. Hı?
Yoksa hani farklı bir soru olarak algılama.
Kesinlikle. Ama ben e, yaşamadım öyle diyebilirim. Çünkü e, bizim ortamımız hep böyle Alman arkadaşlarım vardı. Hani böyle hiç Türklere pek fazla takılmadım. Bu arada hani burada doğdum ve büyüdüm ve Türkçemi de unutmadım. Öyle söyleyeyim.
Türkçen çok güzel bu arada.
Aynen, fena değil. Ee, yani öyle bir sıkıntı yaşadığımı e, hatırlamıyorum. Okulda da değil. E, s- e, Kindergarten'da da öyle bir durum olmadı. Ee, ama belki de hani e, biz pek Türklerin oturduğu semtte oturmadık hiç. Yani hep Almanların oturduğu semtte o- oturduğumuz için ve kaldığımız için belki ondan da olabilir, kaynaklanabilir ve ben burada doğdum. Yani sonradan buraya gelenler biliyorum hani bayağı bir sıkıntı yaşıyorlar. İşte e, Türk olduğumuzdan veya yabancı olduğumuzdan ama öyle bir durum Allah'a şükür olmadı.
Araba satışından ziyade bir de müzik yanında var. O nereden esti?
Yani şöyle söyleyeyim, çocukluğumdan beri bayağı bir müzikle uğraşıyorum. E, hatta okul zamanında bizim bir e, boy band diyebilirim, e, grubumuz vardı. E, grup e, diye.
İsmi neydi?
E, grup El Ele.
El ele, okey.
Evet. E, sonra işte ben hem bateristim hem de işte baktım hani e, ben de müzik söylemeye başladım. İşte şarkı söylemeye başladım. Sonra grup halinde düğünlere çıktık. Cuma, cumartesi günleri.
Ya.
İşte oradan e, esinlendim ve e, bu arada çok büyük bir Emrah fanıyım. Yani aslında halen e, belki de müziğe başlama sebebim Emrah.
Halen mi? <laughs>
Öyle diyebilirim.
Hiç tanıştın mı?
E, tanıştım. Arkadaş vesilesiyle Ersoy abim var. O tanıştırdı. E, hayalim bir nevi gerçekleşti. Ve e, oradan hani ben e, başladım müziğe. Sonra işte bir single e, yaptım iki bin on altı yılında. E, Masal Bitti diye. Ha, hatta sözleri e, ve müziği Çağlar'a ait. kırk altı Çağlar. E, aynen. E, sonra e, oğlum doğdu iki bin on sekiz yılında. Ona bir şarkı yaptım. Hatta klibini Hamburg'da çektik. E, ve böyle böyle işte hobi olarak ben aslında müziğe her zaman devam ettim. Şimdi tabii B M W'de çok faaliyet gösterdiğim için müziği biraz arka plana attım ve daha çok e, B M W işlerine odaklandım.
Peki o zaman soruyu direktman senin iş hayatına e, geri götüreceğim seni. İş hayatından başlayacağım.
Şimdi sen Ausbildung'unu yaptın, mesleğini yani stajını araba üzerine, yok I T miydi?
Araba üzerine değil, I T.
I T demiştin pardon.
I T üzerine yaptım. Evet.
Sonra araba sektörüne girdin ilk yirmi yıl önce.
Aynen. Evet.
Girmendeki sebep neydi? Yani e, iş bulamadın mı yoksa e, tesadüfen Hayri Bey'in e, tanıdığı beni soktu ya da bir komşu vardı Helga işte iş arıyorlardı buraya.
Yok.
Hani bir sebep var mı yoksa tesadüf?
Maalesef hani vitamin B diyorlar ya, hani seni oraya sokayım veya buraya, e, işe aldırayım diye. Öyle bir şeyim yoktu, lüksüm yoktu maalesef. E, iş ilanı gördüm. B M W yazıyordu. Ben de zaten o esnada hani şirketi değiştirmeyi düşünüyordum. Çünkü I T, e, benim işim olmadığını düşündüm ben. Çünkü zaten benim işim pazarlama. E, ve orada da hard and software pazarlamasına, e, girmiştim zaten stajdan sonra. Baktım hani ürün olarak beni şey yapmıyor. Hani böyle çok fazla etkilemiyor. Sonra dedim ben ne yapabilirim? Hani neyi pazarlayabilirim? Sonra, e, hep her zaman araba konusunda böyle hep heyecanlıydım. Zaten, e, her genç çocuğun hayali arabalar. E, bu da benim hayalimdi zaten. Sonra işte normal bir müracaat ettim B M W'ye. İş görüşmesine gittim. Onlar da, e, teklifi kabul ettiler.
Peki ters bir soru soracağım. Hayalin B M W miydi yoksa Mercedes olsaydı da yine o iş ilanına başvurur muydun?
Çok samimi konuşacağım. Gerçekten de B M W. Yani zaten bu yirmi sene içerisinde ben bayağı teklifler aldım. E, hatta Audi ve Mercedes'ten teklif aldım. Ama, e, benim hayalim her zaman B M W'ydi.
Niye?
E, çünkü
Halbuki babanda da Mercedes varmış.
doğru ama benim ilk arabam mesela on sekiz yaşımda B M W'ydi. Bence iyi bir pazarlamanın arkasında, e, duruşun da farklı. Yani duruşun yüzde yüz olması gerekiyor. Yani ben her şeyi pazarlarım ama tabii içten bir pazarlama vardır. Bir de böyle yapmacık pazarlama vardır. Ben hiç yapmacık olmadım. Ben gerçekten de bu arabaları hani kendim inandığım için ve kendim bildiğim ve güvendiğim için çok iyi pazarlıyorum. Hatta geçen sene, e, bu konuda mütevazı olmayacağım. Geçen sene Avrupa birinciliğim var ve ondan önceki yıl Almanya birincisi oldum. Yani pazarlamada, e, satış rakamlarında ve bunu gerçekten şuna inandığım için söylüyorum. E, ben bu markanın arkasında duruyorum. Gerçekten duruyorum. Şimdi Mercedes'e başlayamam. Çünkü o markanın arkasında durmuyorum. Ha, bir marka daha vardır hani pazarlayabileceğim. O da Porsche. Yani Porsche'dir. Ee, ama Mercedes ve Audi'ye pek sıcak bakmıyorum.
Peki karşılaştığın komik anı var mı? Bu e, ilk zamanlardan bahset.
Şöyle bir anımı anlatayım. iki bin altı. Ee, bir tane bayana ben araba sattım. O zaman üç seri kabrio vardı. Yani üstü açık araba. Neyse işte arabaya imzalar atıldı. İşte araba sipariş verildi. Neyse, e, o gün gelecek bayan alacak arabayı.
Ee, biz de şeye gidiyoruz zaten, e, arabanın e, verildiği yere. Neyse arabaya gitti, baktı arabaya. Dedi ben bu arabayı sipariş vermedim dedi. Dedim nasıl yani? Benim söylediğim kırmızı bu renkte değildi. Benim söylediğim kırmızı başka bir kırmızıydı. Dedim hanımefendi zaten bir tane kırmızı rengimiz var B M W'de. O da bu kırmızı yani. Ama ben böyle istememiştim işte ben bu kırmızı rengi kullanamam işte falan filan. Orada aslında pazarlamanın ne kadar zor olduğunu hani anladım. Çünkü gerçekten hani hukuki olarak ben haklıyım. Çünkü kadın sipariş vermiş arabaya, arabada gelmiş. Alacağı gün istemiyor arabayı. Öyle bir şey olamaz zaten. Neyse şimdi e, tabii bu ana, arabanın anahtarını verip de e, gitmesi olmaz. Tabii bir nevi oturduk tekrar. Bir kahve ısmarladım tekrar. Dedim hanımefendi zaten verdiğiniz renk bu renkti. Ama belki hani araba içeride olduğu için hani renkler falan uymayabilir. İsterseniz ben bir arabayı dışarı çıkarayım. Siz oradan bir bakın. Hayır ben istemiyorum bu arabayı iptal edelim işte ben bu arabayı hayatta binmem dedim. Vazgeçti aslında. Aynen. Yani bahane ara, aramıyor aslında e, Erhan. Gerçekten de o rengi hoşuna gitmediğini ben anladım. Hani orada e, arabadan vazgeçmedi aslında. O rengi istemedi. Onun aklına soktuğu renk başka bir renkmiş yani. Yani pek açık kırmızı değildi, biraz koyusu. Her neyse dedim hanımefendi dedim bak oturduk biz iki ay önce. Araba gelmeden önce. Hatta şöyle bir şey söylemiştik e, e, konuşurken diyalog içerisinde. E, işte yetmiş e, kilometre ile siz güzel e, bir caddede üstü açık güzel güneş gözlüğünüzü, gözlüğünüzü takılmışsınız. E, kırmızı renkle bir arabayla e, güzel gidiyorsunuz. Onu konuşmuştuk zaten. Evet hayal ediyordum ben bunu. Dedim tamam hayal edi- ediyorsunuz ama işte istediğiniz arabasında bu. İsterseniz ben bu arabayı çıkarayım bir bakın dışarıda nasıl bir renk olarak görünüyor. Neyse gerçekten arabayı dışarı çıkardım. Arabaya baktı dedi bu sefer başka türlü görünüyor dedi. Ve o zaman ikna ettim bayanı. Yani gerçekten o gün arabayı aldı ve götürdü ama gönül rahatlığıyla götürdü. Şöyle zorla değil. Yani normalde zorla da verebilirdim. Çünkü ben haktayım, ha- haklıyım ama e, bir gönül işi vardır. Bir de haklı olan taraf vardır. Ben hani onun gönlü olsun diye çabalarken gerçekten de sonunda gönlü oldu ve arabayı aldı gitti ve beğendi de arabayı. O rengi de beğendi. Çünkü dışarıda tabii farklı görünüyor araba. Çünkü içeride biraz ışık e, sistemleri farklı olduğu için böyle bir hikayem var benim de. E, ama e, benim için güzel bir anıydı.
Peki bu Avrupa'daki birinciliğin Almanya çapında da vardı yoksa Avrupa'da mı vardı?
Almanya birinciliğim iki sene önceydi. Geçen sene de Avrupa birincisi oldum.
Ne oldu? Birinci dediğin en çok satış yapan kişi mi yoksa şube mi?
En çok satış yapan kişi.
Almanya'dan bahsedeyim. Almanya'daki B M W'lerde en çok araba satan kişi sensin.
Sıfır kilometre araba.
Sıfır kilometre.
Aynen. B M W için önemli olan e, Erhan, sıfır kilometre araçlar. Yani ikinci el sayılmıyor bile. Yani en fazla sıfır kilometre aracı kim sattı diye. E, ve işte onu ben yaptım. Hat, bir de Bremen Nord'dayız. Yani düşün, Frankfurt'ta değiliz, Münih'te değiliz, Hamburg'da değiliz. Küçük bir bölgedeyiz yani. Orada birinci olmak bayağı bir e, şey.
Peki sayısını hatırlıyor musun? Satış kaç?
Tabii. iki yüz yirmi araba sattım. Sıfır kilometre. iki yüz yirmi araba.
İkinci kaç satmış?
İkinci yüz doksan iki. yüz doksan iki.
yüz doksan iki. O da bayağı bir az bir farkla yani.
otuz araba farkı var. yirmi sekiz araba farkı var.
Avrupa birinciliğini hatırlıyor musun sayıyı?
Avrupa birinci iki yüz elli bir.
Peki özel değilse, söylemek zorunda değilsin de bunun bir ödülü var mı maddi olarak?
Evet. Kesinlikle.
Tabii.
Maddi ve manevi.
Ha, aslında bir nevi rekabet oluyor. Yani satmam lazım ki ödülümü alayım.
Kesinlikle rekabet. Kesinlikle.
Ödül olmasaydı yine yapar mıydın aynı şeyi?
Tabii ki. Bu ödülle aslında bir alakası yok. Benle bir alakası var. Hani ben azimli bir insan olduğum için her zaman bir numara olmak istiyorum. Yani öyle bir şeyim var, düşüncem var. E, elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum.
Peki <laughs> diğer, diğer şubelerde çalışan şube müdürleri sana sinirli olmuyor mu sence?
E, kesinlikle oluyor.
Kontağın var değil mi tabii ki? İlla?
Tabii ki.
E,
Kesinlikle var. E, ve kesinlikle de sinir oluyorlardır. Ama hani elimde olan bir şey değil. Yani e, bu böyledir. Onlar da çalışsın, <laughs> onlar da olsun yani. Ama yani sonuçta Erhan, hani millet veya milletimiz kaşıma gözüme buraya gelmiyor. Fiyat fiyata geliyor, uygulamaya geliyor. Hani tatlı dile geliyor. Çünkü hani benim için önemli olan, hani ben bir yerden araba alsam, ben şey isterim, hani full paketi isterim. Hem yüzü, yüzü güler olsun, ne bileyim fiyatı iyi olsun, aylık taksit konusu iyi olsun, araba güzel olsun.
kazıklanmayacağını hissetsin aslında.
Kesinlikle. Benim için önemli olan hani paketin uyması gerçekten her konuda.
Şimdi bildiğin gibi Türkiye araç üretiyor.
Evet.
TOGG, TOGG'umuz var. Şimdi TOGG'dan sana bir teklif gelse, şu anda kazandığını bilmiyorum. Allah daha da versin. TOGG'dan sana dese ki, e, örnek veriyorum, Ankara'nın gel şube müdür, müdürü ol ya da İstanbul'un, işte İzmir'in büyük şehirden bahsediyorum.
Evet.
Sana da belli bir fiyat verdiler. Buraya kazandığına hemen hemen yakın. Ee, gider misin? Ama çok dürüst ol. Yani milli duygularımız falan filan değil.
Evet.
Çok samimiyetini, samimi düşüncelerini merak ediyorum.
E, gitmem ama onlara bir teklifim olur. TOGG'u buraya getirelim derim. Zaten Almanya'ya şu an gelmek üzere TOGG.
Bu daha güzel bir cevap.
Ee, ilk TOGG e, Almanya'ya kuruldu zaten. TOGG Germany G M B H Stuttgart'ta kuruldu ilk e, şirket olarak.
E, ve Porsche'nin Porsche'nin direkt yanına kuruldu. Ve bunlar Kuzey Almanya'ya da gelecek. Ve ben de bu proje altında e, bir iş yapacağımı düşünüyorum. E, şu an zaten diyalog
Teklif gelse gider misin yoksa B M W ile beraber mi?
beraber. Beraber aynen. Yani ben B M W'yi bırakmam. Togg'u e, ek iş olarak e, yönetirim.
Bırak deseler.
Yani bırakmam. Çünkü yirmi senelik bir geçmişim var. Ama e,
Evin yani değil mi bir nevi aslında? Bir evin yani. B M W'de ikinci evin.
kesinlikle. Yani bir de şöyle bir şey var. E, on iki saat ben buradayım. E, belki eşimi ve çocuklarımı dört saat evde görüyorum. Burada on iki saat iş arkadaşlarımı görüyorum. O yüzden Togg bence ek iş olarak olabilir. Ve şöyle bir şey var. Biz Türkler olarak tabii ki çok milliyetçiyiz. E, affedersin ama araba çöp olsa bile araba satılır. Ki araba çöp değil. Çünkü araba gerçekten design olarak Pininfarina var arkasında. Yani Ferrari'yi design yapan kişi. Ee, ilk arabalarda Bosch bataryası kullanılmış. Yani Almanya'dan gelen. Üçüncüsü de e, Togg'un C E O'su e, Almanya'dan gitme e, ve e, Bosch'un eskiden C E O'suydu. Yani aslında ara, arabanın pek Türklerle bir fazla alakası yok. Tabii üretim Türkiye'de e, ve bence arabanın çok iyi satılacağını düşünüyorum Almanya'da.
Ne, ne zaman da, e, satışa geçecek burada?
Yani şu an Türkiye'ye dağıtılıyor arabalar.
Sence?
Önce Avrupa'ya bu sene sonunda gelmeyi planlıyorlar.
Yok, Avrupa'ya ne zaman gelir?
Ama erteleme olabilir.
Özetle Togg'dan da sana buradan teklif gelirse e, ben yardımcı olmaya çalışırım.
Kesinlikle.
Hazırım daha doğrusu diyorsun.
Hazırım ben.
<laughs>
Yani Kuzey Almanya'da Hannover, Hamburg ve Bremen olursa kesinlikle bu konuyla ilgili yardımcı olurum ve müşteri kitlem çok fazla.
Biz de bu işin medya ayağı olarak <laughs> belki o zaman da bize bir Togg ayarlarsın gezmek.
İnşallah. Tabii ki. Neden olmasın?
<laughs> bu, bu arada biz Tolga ile beraber burada defalarca video yaptık.
Reklam amaçlı.
Sağ olsun Tolga da en lüks araçları, sıfır model araçları bize işte kullanmamız için, daha doğrusu hevesimizi <laughs> almak için alalım diye, işimizi görsün diye veriyor. Ben burada tekrardan sana herkesin önünde teşekkür etmek istiyorum. Tolga, arabayla Türkiye'ye gittin mi hiç?
Gittim bir kere.
Ne zaman?
iki bin on iki yılında B M W ile gittim.
B M W ile mi gittin?
Hem de şirket arabasıyla gittim. Ee, tabii patronumdan e, izin alarak X altı ile gittim.
Hangi araçta?
Bir kere gittim, bir daha da gitmedim. Çünkü hani uçak varken üç saat biniyorsun, gidiyorsun.
Hevesini mi aldın?
Hevesimi aldım bir kere. Hani nasıl oluyor diye.
Senin çalışanların ya da diğer civarda bulunan insanlar tarafından sence sana hangi gözle bakıyorlar?
Yani iyi gözle bakan var ve kötü gözle tabii ki bakan var. Ya benim maalesef anlıyorum, tabii ki anlıyorum.
Anlıyor musun bunu? Yani hissettiriyorlar mı?
Yani kıskanan çok fazla. Ee, hele hele hani Türk Olmama rağmen böyle bir konuma sahip olmam çok kıskanılıyor. Ee, çok çekemeyenler maalesef var. Ve ben tabii üstüne vura vura hani diyorum ben birinciyim, B M W falan filan. Ee, sosyal medyada da bayağı her gün paylaşımlarım oluyor.
Evet, görüyorum.
Ee, ve tabii yani şöyle söyleyeyim. Ben aslında X altı gibiyim diyebilirim. Ya bu arabayı sev-, seviyorsunuz, çok seviyorsunuz. Bir, bu arabanın bir fanısınız veya sevmiyorsunuz. Yani, yani aslında hiç sevmiyorsunuz.
Kıs- kıskanıyorsundur aslında.
Ee, bir de aslında beni sevmeyenler veya kıskananlar, işin ilginç tarafı Erhan, beni tanımıyorlar. Yani beni tanımıyorlar. Tanısalar aslında hani severler <laughs> de, dermişim ama, e, ön yargı var diyelim. Yani ön yargı var diyelim. Tanımadan ön yargılı davranıyorlar. Durum bu.
Son sorumu soruyorum ve sohbetimize son vermek istiyorum. Dünyaya bir daha gelme şansın olsaydı, öyle bir imkan olsaydı Almanya'da yaşamak ister miydin?
Almanya'da yaşamak isterdim.
Neden?
Çünkü, e, tabii buranın, e, havası, suyu pek fazla bize uymuyor. Türkiye'mize tabii geçemez ama ekonomik olarak ve yaşam tarzı ve yaşam stili olarak gerçekten, e, hala iyi bir ülke Almanya. Çok sağlam bir ülke. E, ve ben mutluyum, huzurluyum burada. Tabii belki de burada doğduğum için böyle söylüyorum veya işim iyi olduğundan bunları söylüyorum ama, e, bir daha doğsaydım, evet, evet.
Ben de zaten ben de zaten sana sordum yani. O yüzden hani kendi adına istediğin gibi konuşabilirsin.
Aynen, aynen. O yüzden bir daha doğsam aynı şekilde Almanya diyorum.
Bu seviyede mi yoksa Almanya'da mı?
Ee, bu seviyede diyelim.
Bu seviyede. <laughs>
Aynen, bu seviyede diyelim çünkü öbür seviyede olmadığım için veya başka bir seviyeyi tanımadığım için, e, genel olarak söyleyemem bunu.
Bravo.
Ama, e, bu seviyede kesinlikle Almanya.
Peki Tolga, mutsuz olanlar neden? Senin gibi doğ- burada doğup büyüyenler e, var mesela, arkadaşlarımız da var. Benim yakından şahit olduklarım da var. Evet. Ama onlar mesela burada yaşamak istemiyorlar. Bir daha dünyaya gelmek istemez. Sence neden? Bahsettiğin konu için mi acaba? Hani konum farkı, aile farkı, çevre farkından dolayı mı?
Kesinlikle. Kesinlikle. Çevre farkı, işte, e, belki eğitim farkı veya ailevi, e, şeyler var, e, farklar var. Ama, e, yani bence herkesin kaderi, kısmeti kendi elinde ve biraz da kaderini kendin çiziyorsun. O yüzden, e, bence onlar sadece hani başka yere gidip de hani rızklarını orada aramak istiyorlar. Ama bence çalışkan bir insan her yerde iş yapabilir. Türkiye, Almanya olsun fark etmiyor, Amerika olsun. O yüzden, e, o yüzden şikayetçiler bence o arkadaşlar. E, ama biraz gayret gösterseler veya biraz, e, çaba sarf etseler, e, bu konuma sahip olabilirler. Veya iyi bir konuma sahip olabilirler.
İyi bir konuma sahip olabilirler.
Evet.
Ama zaten şöyle bir şey var Tolga. Benim gözlemlediğim, ben on beş senedir buradayım.
Şimdi burada doğup büyüyen insanın Türkiye sevdası bana göre hem sadece yazları Türkiye tatillerinde Türkiye'yi gördükleri için olabilir. E, bu sebeplerden bir tanesi, ya da işte yılda iki üç kere gittiği için olabilir. Ya da burada e, kendini Türk gibi hissetmedi, hissedemediği için, bu yanlış anlaşılmasın, bir yere ait olamayış, olamayışlarından da olabilir. Çünkü burada az önce bahsettim ya, hem burada yabancı diyorlar, Türkiye'ye gittiği zaman Almancı, ama Türkiye'ye gittiği zaman kendi, benim kızım var on üç yaşında.
Evet. Evet. Evet.
Mesela o şu anda Türkiye hastası. Türkiye diyor. Hani işte ne Yunanistan ne İtalya, Türkiye, Türkiye. Çünkü oraya gittiği zaman yazları prenses. Anladın mı? İşte beş yıldız tatil ya da Türkiye'de istediğiniz otellere gidiyoruz. Ya Türkiye'ye gitmek isteyenlerin çoğu da e, Türkiye sevdası oradan kaynaklanıyor gibi geliyor. Kendi kızımdan aslında bir nevi gördüğüm için söylüyorum. Hani, çünkü gidip de gelen geri gelen çok. Orayı yapamayan.
Evet. Evet.
Yani hayal kurduğu gibi değil yani. Değil lan işte bu muydu benim hayalim diyor. Ben bile doğduğum şehre mesela Bursa'ya tatile gittiğim zaman benim bıraktığım gibi değil. Şimdi bana sorsan Tolga, ben hayır derim, yaşamam. Çünkü benim ne çocukluğum kalmış orada, ne gençliğim kalmış, her şey değişmiş. E çünkü her şey değişiyor.
Aynen.
Hayatta her şey değişiyor.
Kesinlikle.
Sen de değişiyorsun, ben de değişiyorum.
Doğru. Doğru.
E insanlar değişiyor. O yüzden e, kısmetin neredeyse, senin dediğin gibi, kısmet neredeyse insan orada yaşamaya çalışmalı. E, kısmetini aramalı.
Kesinlikle.
Tolga, çok hoş bir sohbet oldu.
Evet. Şu son e, söylediklerine bir, bir cevap vereyim.
Ben mutlu oldum. Tabii ekleyebilirsin tabii ki.
Yani yok <laughs> sorun değil.
Çok konuştuğum için lafı bitirdim. <laughs>
Şimdi mesela, mesela biz üç hafta veya dört hafta tatile gidiyoruz orada. Her şey lay lay lom güzel. Ee, sen bir de orada yaşa. Bir devlet dairesine git. Sıra bekle. Hasta ol, hastaneye git, orada sıra bekle. Yani bunları biz görmüyoruz tatilde tabii. Biz tatilde otelimizi gidiyoruz. İşte güzel yemekler yiyoruz. Şahane giyiniyoruz. İşte diyelim senin e, kızını şey yapalım, konuşalım mesela. Orada tabii tatili görüyor kız. Tabii Türkiye sevdalısı olur veya hastası olur.
Tabii ki tatil. Tabii ki. Herkes pop popluyor.
Ama tabii ki ama bir de yaşa orada. Yaşayınca hani bir de bunu gör. O yüzden bence e, tatil tabii çok güzel ama yaşama seviyesi e, zor. Şartları çok zor.
Bence bizler sonradan gelenlere dahil, e, bu benim kendi şahsi görüşüm, şanslı insanlarız.
Evet.
Yani kısmetli ve şanslı insanlarız. Yani kime göre neye göre bu tabii ki tartışılır ama benim kendi görüşüm.
Evet. Evet.
Bundan dolayı da hamdolsun diyorum, elhamdülillah diyorum. Ee, önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Kesinlikle.
Ne olacağımız belli değil.
Aynen öyle.
Tolgacığım, muhabbetin çok güzeldi, sohbetin çok güzeldi. Senin Instagram adresin neydi? Son kapatmadan onu da söylersen. Ben açıklama kısmına bırakacağım ama yine de söyle istersen.
Tolga, evet. Tolga Toker Official e, Instagram sayfam ve TikTok'ta aynı zamanda Tolga Toker Official.
Bütün ihtimaller gerçekleştiğine göre sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle.
İnşallah.